Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar. Bugün Yardimeli Derneği'nin genel merkezinde Kış Geldi Kardeşlerimiz Üşümesin projesini başlatıyoruz. Tüm temsilcilerimizle, gönül dostlarımızla ve çalışanlarımızla beraber. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyor, sağlık ve afiyette olmanızı niyaz ediyorum. iki bin yirmi iki yılı tüm dünya için biraz sıkıntılı ve problemlerle geçti. Savaşlar, salgın hastalıklar, ekonomik krizler, enerji krizi, küresel ısınma ve daralan piyasa şartlarında insanların alım gücü daraldı. Pahalılık ve enflasyon dar gelirli ailelerin hayatlarını daha da zorlaştırdı. Küresel bir salgın haline gelen ve tüm dünyayı tehdit eden korona salgını ülkemiz insanlarının sergilediği dayanışma ve alınan tedbirler neticesinde en az zararla atlattık. Çok şükür bu süreçte yapmış olduğu olumsuz etkileri ekonomiye, toplumsal ilişkilere ve ticari hayata vermiş olduğu zararları yine el birliğiyle aşabiliriz. Çok şükür ki bizim en güçlü yanımız ihtiyaç olduğunda yardımlaşma, zorluklar karşısında dayanışma ve imkanlarımızı paylaşabilme duyarlılığımızdır. Evet, kışın kardeşlerimiz üşümesin. Kış geldi. Kış mevsiminin soğuk ve dondurucu yüzünü hissetmeye başladık. Evinde yakacağı olmayan, dışarıda kendisi, kendini koruyacak kışlık kıyafetleri olmayan çaresiz insanların durumu hepimizi ilgilendiriyor. İçinde bulunduğumuz şartların ve sahip olduğumuz imkanların şükrünü yerine getirebilme sorumluluk bilinciyle bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Okula gerçekten delinmiş, tabanı delinmiş ayakkabısıyla giden bir çocuğumuz ya da montu olmadan okula giden bir çocuğun sorumluluğu yine hepimizi ilgilendirmektedir. Bu kış yine kardeşlerimiz, kardeşlerimizin yanındayız. Sevgili Peygamberimizin ifadeleri ile Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Ya komşusu üşürken, bacası tütmeyen evde otururken ya da dışarıda giyeceği kışlık kıyafeti olmadığı için üşüyen, hastalanan çocuklara şahit oluyorken mutlaka yapabileceğimiz bir şeyler olmalı. Biz hazırız. Sıcak bir evden, akmayan bir çatıdan, su almayan bir çift ayakkabıdan mahrum olmasınlar diye ihtiyaç sahiplerinin yanında olacağız, olmaya devam edeceğiz. Dünyayı etkileyen krizler ve ekonomik sıkıntılar dar gelirli aileleri zaten etkilemekteyken kış mevsiminin ekstra masrafları onları kara kara düşündürmektedir. Anadolu'nun dört bir yanındaki temsilcilerimiz aracılığıyla sokak sokak, kapı kapı dolaşıp ihtiyaç sahiplerine her yıl olduğu gibi kömür, battaniye, soba, bot, montlar hayır sahiplerinin destekleriyle ulaştırılacaktır. Ben ne yapabilirim? Bunu seksen beş milyon insanımız kendi kendisine bu sorumluluğu yüklenip sormalı. Ben ne yapabilirim? seksen bir ilimizde yardım eli temsilcileri evlere tek tek giderek aileleri ziyaret etmekte ve ihtiyaç tespitlerini yaparak yardımcı olmaktadırlar. Ailelerin yaşadıkları ortamlar ve şartlar birebir gözlenmekte ve durum tespitleri yapılmaktadır. Bazı ailelerin kömür yardımı için gidildiğinde, bazı ailelere kömür yardımı için gidildiğinde kömürü yakacak sobasının olmadığı görülmüş, mahcubiyet, üzüntü ve mutluluğun bir arada yaşandığı duygulara şahit olunmuştur. Ya da ev, evde yere sereceği bir kilimi yoksa o kilimde temsilcilerimiz tarafından o ihtiyaç sahibi ailelere teslim edilmiştir. Sizi kardeşliğin sıcaklığına çağırıyoruz. O halde var mısınız bugün sokağımızda, mahallemizde ihtiyaç sahibi bir ailenin kapısını çalmaya, onlarla oturup sohbet etmeye, yapabildiği bildiğiniz kadarıyla yardımcı olmaya var mısınız? Uzatalım ellerimizi ve ısıtalım kardeşlerimizi. Isıtalım kardeşliği. Kışın kardeşlerimiz üşümesin. Kardeşlik üşümesin. İnsanlık donmasın. Ailelere kömür, çocuklara bot ve mont. Burada görüldüğü gibi işte bu çocuklar için botlar. Özellikle hem kız çocukları için hem erkek çocuklar için Montlar da bu şekilde, kömürlerimiz de bu şekilde özellikle mevcut illerde satın alınarak o illerde ihtiyaç sahiplerine dağıtılacaktır. Evet, bağışçılarımız tarafından gönderilen ayni ve nakdi kış yardımlarını da ihtiyaç sahibi hak sahiplerine ulaştırıyoruz. Kamu yararına çalışan dernek statüsünde olan Yardım Eli Derneği, ayni ve nakdi bağış yapan vergi mükellefi bağış sahiplerine gerekli belgeleri vererek ödeyecekleri vergilerde indirim hakkı imkanından yararlanmalarını sağlamaktadırlar. Her mevsim bir ayettir. Kış da öyle. Kış gelsin, hoş gelsin. Kış doğaya gelsin. Tabiata, dağa, ovaya, tarlaya, bahçeye gelsin. Umut olsun, bereket olsun. Bembeyaz huzur olsun. Sokaklara, parklara gelsin. Kar topu olsun, kardan adam olsun, kayak olsun, çocuklara neşe olsun, sevinç olsun. İhtiyaç sahipleri ve çocuklar bu kış üşümesin diyoruz. Sokaklarda in, insanlar donmasın. Desteklerimizle sıcak yuvalarında karşılansın. Yaşadığımız şu zor günlerde birlik, beraberlik, dayanışma ve paylaşmanın gücünü yan, yanımızda aldığımızda aşamayacağımız bir sıkıntı kalmayacaktır Allah'ın izniyle. Yardım Eli Derneği yönetimi, temsilcileri, gönüllüleri ve çalışanları ile birlikte bu kışta kardeşlerimiz üşümesin diye seferdeyiz. Bu seferde özellikle seksen beş milyon kardeşlerimizi, ülkemiz insanına sesleniyorum. Ne olur bu kış mahallemizde, sokağımızda ya da herhangi bir alanda dışarıda kalmış ve donmuş bir kardeşimizin tablosuyla ekranlarda karşılaşmayalım. Bunu, bu karşılaşmayı yapmamak için üzerimize düşen sorumluluğu ifa etmemiz lazım. Ve özellikle merhametsiz, vicdansız, paylaşımdan ve iyilikten mahrum olan insanların inadına, çifte standartlı insanların inadına diyoruz ki biz merhametle, vicdanla, paylaşımla ve iyilikle bu yola devam ediyoruz ve bağışçılarımızla beraber biz Yardım Eli Derneği olarak bu seferdeyiz. Mazlum, mağdur ve muhtaç ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin bu kışta yanında olacağız. Allah'a emanet ediyorum.